Topladım, şimdi sıra mutfakta. Hayır. Basma üstüne. Hadi. Topla bütün arabaları anneciğim. Hepsini topla bakayım. Bir daha koyacağız arabaları. Hadi.
Çap çap up. Çap çap bir.
Hadi anneciğim. Anneciğim.
Çap.
Karancığım. Arkadaşlar bir dahaki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Anne görüşürüz.
Kapatayım mı?
Kapatma.
O zaman rahat bırak Mickey Mouse'u. Arabaları topla dedim ben sana. Vurup durma. Toplamıyor musun?
Aşırı. Anne böyle öyle de bak arkadaşlar bugün biz seviyoruz. Arabalarla kaydıyoruz.
Hadi arkadaşlar diyor ki kaydıraktan kaydır biz de görelim diyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Deme, öyle deme deme. Kadın. Ama böyle kaydır. Anne beraber dizelim mi?
Anneciğim önce arabaların hepsini topla dedim ya ben sana. Topla hepsini kutuya koy. Ben sana tek tek vereceğim. Unuttun mu? Bir daha var bak. Daha var, orada da var.
Şimdi bir daha bile oynayacağız.
Hı. Bastırma üstüne.
Şimdi bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Tamam. Gönder. Yavaş çocuğum, yavaş. Hadi renkleri sayalım. Hangi renk?
Bu var mı? Mor.
Hangi renk?
Mor. Yeşil. Bunun komşusu var mı?
Var.
Hı. Hı. Bunun komşusu bu.
<coughs> Var. <coughs> Ay.
Şimdi göndereyim.
Gönder yavaş yavaş. Düdüt.
Anne bir daha ver.
Hangi renk?
Sarı.
Aferin. Hangi renk?
Sarı.
Siyahlı yeşil.
Siyah yeşil.
Hangi renk?
Sarı.
Hangi renk?
Mavi.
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 Ma. Ma. Vi.
Mavi.
Ma.
Ma.
Vi.
Mavi.
Ma.
Ma.
Vi.
Vi.
Ma. Ma. Vi. Karan şey desene. Dinozor.
Dinozor.
Di. Di.
Dinozor.
Di.
Dinozor.
Di.
Dinozor. Dinozor.
İndir elini. Di. Yavaş. Hangisi takıldı? Düdüt. Düdüt. Ters oldu, ters oldu.
Ters mi oldu?
Böyle araba mı sürdürülür ya? Dinozor.
Dinozor.
Sırtı takıldı. Ters kaydırıyorum. Yine takılacak. Ters koyuyorsun çünkü. Bırak. Gördün mü?
Baba bir de var. Yok keçi bu yok.
Kaymaz ki keçi. Nana.
Evet.